Merhaba ördekler. Ben de sizinle oynayabilir miyim? Hav, hiç hoşuma gitmedi su. <laughs> Sen çok komiksin. Benimle dalga mı geçiyorsun sen? Gel buraya. Hav. <laughs> Hav, hav. <laughs> Beni burada asla yakalayamazsın. <laughs> Oraya nasıl çıktın? Hav. Hav, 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 hav. Hav. Seni yakalayacağım Chloe. Hav, hav. <laughs>
Bu gürültü de ne böyle? Merhaba Chloe. Merhaba Rubble.
Merhaba Okan. Ben ördeklerle oynamak istiyordum. Ama Chloe benimle dalga geçiyor. <laughs>
Anladım Rubble. Ördeklerle arkadaş olabilmek için onları beslemeliyiz.
Anladım.
Chloe, Rubble'la neden dalga geçiyorsun bakayım?
<laughs> Çünkü Rubble çok komik. <laughs> İşte ördekler için bir kemik getirdim. Ördekler, yemek zamanı.
Rubble, ördekler kemik yemez.
<laughs>
Sen neden gülüyorsun Chloe?
Size biraz balık gerekli.
Merak etme Rubble. Her şey güzel olacak.
Bakın, balık getirdim. Ördekler, yemek zamanı.
Hayır Chloe. Bu ördekler balık istemiyorlar. Bu ördeklere ekmek verebiliriz. Ördekler, yemek zamanı. Afiyet olsun. Ördekler, biraz daha ekmek ister misiniz?
Bakın, ördekler ekmekleri yiyorlar.
Evet, çok tatlılar. <laughs> Çok doğru. Artık oynayabiliriz. Geliyorum. Au.
Rubble!
<laughs> Burası çok soğuk. Yardım edin. Hav.
Çıkmana yardım edeyim Rubble. Şimdi senin kurulanmana yardım edeceğim Rubble.
<laughs> Sudan çıkmış balığa döndün. <laughs>
<laughs> Eğer hayvanları sevip korursak onlar da bizi çok severler. Hoşça kalın.